Heh, açıldı.
Evet, başardınız sonunda.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün Rüya Sedalı kanalına hoş geldin.
Rüya Sedalı kanalına hoş geldiniz.
Bugün nereye gidiyoruz? Rüzgar'cığım çıkma oraya anneciğim.
Dı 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 dım.
Ben çok heyecanlıyım. İlk defa Rüzgar'ın arkadaşının doğum günü var. Ve hep Rüya'nın arkadaşlarına hediye almaya geliyorduk. Bu sefer Rüzgar'ın arkadaşına hediye alacağız. Hadi bakalım gidelim mi?
Hadi gidelim. Nereden çıkış?
Evet, yerimizi unutmayalım. M yirmi bir. Rüzgar elimi tut anneciğim.
Bu taraftan gidiyoruz. Asansör burada bakın.
Aa, asansör burada. Gelin.
Hadi koşun. Ha, ışıklar söndü yine.
Elimi tutma daha Rüzgar.
<laughs> Hadi Rüzgar, Rüya sen de. Hoppa. Olmadı. Bakın hop geldi. Geldi. Aferin size be. Asansör burada. Hadi koşun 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 koşun. Asansör orada. Koş koş koş. Oo, yürüyüşe bak artist. Peki bir şey soracağım. Ne almayı düşünüyorsunuz?
Kıyafet.
Var mı aklınızda bir şey?
Vallahi ben kıyafet diyorum. Rüya sence ne alalım?
Sen ne düşünüyorsun?
Bence oyuncak gibi.
beş yaşındaki bir kızın en seveceği şey. Arkadaşlar kıyafet mi oyuncak mı? Yorumlara yazın. Biz gidelim bakalım neler varmış.
O X-ray'den çıkarken ses senden mi geldi? Düt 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 düt.
Benden geldi.
Gerçi ne var üstünde?
Ne var işte şu ceketin metal şeyleri falan ne olacak?
<laughs> Ne için dua okuyorsun babacığım?
Ağlamıştım.
Kırılmasın da içine düşmeyelim şu merdivenlerin.
Rüya sen hatırlıyor musun?
Merdivenler mi?
Ne, ne oldu?
Merdivenler kırılmasın da içine düşmeyelim diye dua okuyor.
Ay Rüya öyle şeyler söylemesene bana.
<laughs> Değil mi? Annem bir daha yürüyen merdivene binemez vallahi. Ne oldu bu mağazada bir şey beğenemediniz?
Ya çok yazlık böyle, ben biraz daha baharlık bir şey istiyorum yani. Şu an üstüne giysin istiyorum alınca, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ne istediğimi de tam olarak bilmiyorum ama istediğim şey tarzı bir şey burada bulamadım. O yüzden başka bir mağazaya daha bakacağız şimdi. Ne arıyorsun burada ne
Ne arıyorsun buralarda dostum?
Rüzgar.
Hayır dolan tut elimi tut o zaman, bak orada su var, içine düşersen rezillik.
Rüya. Annem bugün rüzgarla <laughs> baksana. <laughs> Sen hediye baktığına emin misin? Sanki sadece bizi gezdiriyorsun gibi geliyor.
Kendime de bir şeyler bakıyor olabilirim bu arada.
Kendine mi?
Ben de kendime bakıyorum şimdi yani kadınların hakkı mı?
Başka bir mağazaya girdik arkadaşlar yine.
Ya baba ya.
Yine girdik. Efendim baba, efendim.
Baba mağazaya giriyoruz. İkisi de bir şey istiyor. Mağazaya giriyoruz.
İkisi de bir şey istiyor. Bu ikisi arkadaşlar.
Klasik bir kadın erkek şeyi var şu an, çatışması var. Tabii ki bakacağız kendimize de bir şeyler.
Evet.
Beğenirsek neden olmasın yani.
Ama amacımız hediye almaktı.
Tamam, bizim amacımız alışveriş her zaman yani. Bizim hayata geliş amacımız alışveriş.
Her zaman. Bismillah.
Bismillah tabii ya.
Hediye bakmıyor. Rüya bir şey bakıyor. Rüzgar orada Spider-Man'le şey bakıyor. Sen hiç kimse hiçbiriniz hediye bakmıyorsunuz ya.
Bu bilgiyi sana kim verdi?
Kendine mi alıyorsun ama?
Hayır ya İpek'e.
<laughs> Raydan çıktı.
Çıktı. Rüzgar bir tane çanta aldı.
Rüzgar çanta alacağım diyor.
Rüya bir etek ve bir çanta aldı.
Rüya çanta diyor.
Ben sadece kıyafet bakıyorum. Biz böyle ilerleyemeyiz. Aklıma bir fikir geldi.
İlerleyemeyiz tabii.
Rüya, ay Rüya o da çok güzelmiş ya.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Bu benim bir ihtiyacım.
Bir şey diyeceğim, bana da olur olmaz.
Anne o benim o ben benim.
Ne olacak ya ne kız? Neyse almıyoruz zaten, almıyoruz, hiçbir şey almıyoruz.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kaçıyorum.
Ya baba gitme.
Kaçıyorum. Bye bye.
Buraya gerçekten ihtiyacım.
<coughs>
Ben gezi falan yapıyor. E, ben eşyalarımı sudur bilmem nedir götüremiyorum.
Anlıyorum. Ama yakın zamanda bir gezi yok bildiğim kadarıyla.
Var. Bu kadar sade şeylere bakma. Birazcık pembeli membeli bir şeyler al.
Annem ya yok İpek böyle bence çok güzel bir kombin bu ya, baksana.
Bu.
Ben de giyerim yani bunu.
Tamam sen diyorsun ama senle İpek'in tarzı aynı mı?
Sana almıyoruz ama.
Annem İpek'in tarzını ben bilemem, şu an hediye alıyorum. Beğenmezse değiştirebilir.
Anne.
Niye moralimi bozdun benim ya?
Anne şu ikisini
Sana sen İpek'i ne almayı düşünüyorsun pardon?
göstereyim.
Göster.
Anne bu eteği ben çok beğendim. Okulda bir tane kız giyiyordu. Çok yakışıyor. Özellikle bel etrafına çok güzel uyuyor. Bu çantada gezilerde kullanmam gereken çok güzel kısa boylu bir çanta.
Sen, sen beni,
Herkes ihtiyaçlarını suyu falan alırken ben alamıyorum. Bu çantada ihtiyacım var.
beni gıcık tuttu. A, en son sen İpek'e alacağın hediyeyi gösterecektin. Ne ara buraya geldik biz?
Nasıl?
Ay,
Rüya, Rüya her şeyi kendine <laughs> zannediyor.
Renkli işte. Bu şekilde ilerleyemeyiz, gerçekten olmaz. Bak bu kombine bak, yorum yap, nasıl? Biraz büyük sanki ama değil mi?
Çok güzel.
altı yedi yaş. Doğru gerçi de. Alttan emin olamadım. Dur bakayım ben. Bahar için çok güzel değil mi?
Evet, çok güzellermiş.
Bence bunlardan birisini alalım. Tahmin ayak numarası da Rüzgar'la hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum yaşlı olduğu için. Hangisi diyorsun? Ben siyah simli diyorum.
Rüya tabii ki simli der. Bence.
Ben siyah simli diyorum.
Beyaz dedi. Bak biz öyle dedik ya, o yüzden öyle dedi.
Kesin. Sen hangisini istiyorsun?
Kesin tam tersi.
Sence oylama?
Arkadaşlar ben, ben de siyah simli derim.
Ama tabii ki de Rüzgar son karar. Rüzgar son karar verecek dedim.
Güzel, beyaz daha iyi.
Hayır, şu an şey yapma.
Şu anda etkilemiyoruz.
Rüzgar.
İyi, bence beyaz.
<laughs>
Annem.
Anne çok sevdim.
Tamam, tak hadi kafana sevdiysen. Heh, çok güzel oldun. Tam, tam bir Şimşek McQueen'sin. Hangisi sence İpek'e yakışır?
Bence
Bence de bu.
Daram daram daram.
Hangisi? Ay, benimkini seçti işte, benimkini.
Siyah simliyi seçti. Gördün mü?
Aynısına biniyorlar ısrarla ya. Aynı fark ettim.
Ve alışverişimizi tamamlamış bulunmaktayız Rüyacığım. Hediyelerimizi aldık. Şimdi eve gidiyoruz ve onları ne yapacağız? Paketleyeceğiz. Hazır mısın? Hediye paketi yapma konusunda sana güveniyorum Rüya.
Ben çok iyiyimdir bu konuda.
Kesinlikle. Deyip şu an hiçbir şey yapamıyormuşsun.
Çünkü gerçekten e, böyle kağıtla ilgili, paketlemeyle ilgili yani üstüne yoktur.
Evet. Seviyorsun da bu işi. Ay buz gibiymiş. Önünü, önünü kapat Rüzgar. Elinle kapat en azından.
Buz gibi değil, küçücük.
Bir şey söyleyebilir miyim sana? Bence kombinin çok iyi ama ayakkabılarını çıkart, bir poşete koy, böyle götürmeyeceksin herhalde. Bu arada arkadaşlar biz doğum günü partisine hazır hazırız değil mi Rüya? Hediye paketlerimizi de yaptık. Hediye paketlerini bu poşete de koy anneciğim. Buna koy, götürmemiz kolay olsun. Dur şöyle yan koy, düzgün dursun annem. Heh. Evet, gidince bunları sen e, doğum günü çocuklarına verirsin, anlaştık mı? Evet, yavaş yavaş çık. Rüzgar nerede?
Rüzgar.
Rüzgar, doğum günü partisine gideceksin. Ne yapıyorsun anneciğim sen? Yine mi PlayStation? Yürü hadi, hazırlan hazırlan. Gidiyoruz. Çıkalacağız ya. Rüzgar sen de çok yakışıklı oldun. Artık hazırsak o zaman çıkalım mı evden? Allah ne yapıyorsun be? Hadi bakalım doğum günü partisi başlasın. Yürüyün gidelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.